Rant için bebekleri ölüme yollayanlar hesap verecek. İstanbul'da çeşitli özel hastanelerde henüz sayısını net olarak bilemediğimiz çok sayıda bebeğin tıbbi açıdan herhangi bir gereklilik olmamasına rağmen daha fazla para kazanabilmek uğruna yeni doğan yoğun bakım ünitelerine yönlendirildiğini ve birçok bebeğin bu nedenle hayatını kaybettiğini öğrendik. Kamuoyunda yenidoğan çetesi olarak adlandırılan ve hekimler dahil birçok sağlık çalışanının bulunduğu çetenin devlet içerisinde kimi bağlantılarının bulunduğu, hatta soruşturmayı yürüten savcıyı tehdit edebilecek düzeyde bir örgütlülüğe sahip olduğu basına yansıyan görüntülerden anlaşılmaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu ve bizzat aileler üzerinden haksız kazanç sağlamak amacıyla hastanelere çöreklenmiş, en temel insani değerlere bile sahip olmayan çete mensupları en ağır şekilde cezalandırılmalı, siyasi bağlantıları ortaya çıkarılmalı, olaya karışan tüm özel hastaneler derhal kapatılmalıdır. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun olayın ilk ortaya çıktığı dönem İstanbul İl Sağlık Müdürü olarak görev yapmasına rağmen bu skandalla alakalı neden aylar boyunca kamuoyunu bilgilendirmediği ve olayı gizlediği bakanlık tarafından izah edilmelidir.
Yağmaya, talana, ranta geçit yok.
Toplumun tamamında haklı olarak büyük bir infial yaratan bu olayın sorumlularını işaret ederken tüm, tüm bu gelişmelerin ne, temel nedeni, yani bebeklere kadar uzanan bu çete düzeninin esas kaynağı gözden kaçırılmamalıdır. Haksız kazanç uğruna bebeklerin canına kastedebilecek kadar gözü dönmüş olan bu çete ve benzerleri saray rejiminin sağlık alanında yıllar boyunca uyguladığı neoliberal politikaların dolaysız sonucudur. Verimsiz, işlevsiz gibi türlü çarpıtmalarla ve yalanlarla kamusal sağlık sisteminin altını oyan, sağlık emekçilerinin itirazlarına rağmen sağlıkta özelleştirme ve piyasalaştırma adımlarını hayata geçiren, paran kadar sağlık anlayışının topluma dayatan, daha fazla kar uğruna etik değerleri ayaklar altına alan, halkın sağlık gereksinimleri için harcanması gereken kaynakları özel hastane patronlarına peşkeş çeken saray rejimi yaşanan bu olayın ve cinayetlerin azmettiricisidir. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Sağlık Bakanlığı'nın kadrolarına çeşitli tarikat unsurlarını ve yandaşlarını dolduran mevcut iktidar en temel denetlemelerin bile yapılmadığı, idari süreçlerin işletilmediği, rüşvet ve kayırmacılık gibi her türden kirli ilişkinin döndüğü bir bakanlık yapısı yaratmıştır. Kısacası hastaneleri saran ve bebekleri öldüren bu çete düzeni bizzat sarayın eseridir.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Türkiye İşçi Partisi olarak benzer olayların tekrarlanmaması için sürecin takipçisi olacağız. Üç kuruş daha fazla para kazanmak için insanlıktan çıkan çetelerle, o çeteleri yaratan düzenle ve saray rejimiyle hesaplaşacağız. Yalnızca bu olay özelinde değil, iflas etmiş sağlık sisteminin topyekün değişmesi için mücadelemize devam edeceğiz. Hastanelerdeki çete düzenine son vermek için özelleştirmeleri iptal edecek, tüm özel hastaneleri kamulaştıracağız. Bugüne kadar bir avuç patron için seferber edilen kaynaklarımızı halkın öncelikli sağlık ihtiyaçları için kullanacağız. Sağlık politikalarında piyasacılığı geri dönüşsüz şekilde terk edecek, sosyalleştirme temelli kamucu politikaları hayata geçireceğiz. Herkesin eşit, parasız, bilimsel, ulaşılabilir, nitelikli sağlık hizmetine ulaşabileceği bir sağlık sistemini ve insanca yaşayabileceği bir ülkeyi hep birlikte kuracağız. Teşekkür ederim.
Yağmaya, talana, ranta geçiş yok. Yağmaya, talana, ranta geçiş yok. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.